Herkese merhabalar. Ee, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Bugünkü falımızın konusu arkadaşlar e, genel hayatınızla ilgili. Genel bir açılım olacak bu. İş, aşk, para, kariyer, sağlık hepsini böyle topluca tarottan cevap alabileceğimiz şekilde ilerleyeceğimiz bir fal olacak. Çok fazla yorum geliyordu bunlarla alakalı. Hani sürekli aşk falları ile ilgili açılım yapıyorsun. Biraz da kariyer, iş, sağlık, bilmiyorum okul. Bunlarla ilgili bir açılım yapar mısın diye. Ben de toplu bir şekilde böyle hepsine cevap verebileceğimiz, hepsine yanıt alabileceğimiz bir açılım yapmak istedim. Genel bir açılım olacak. Açılımı zaten göreceksiniz. Klasik bir açılım değil. Kart açma yöntemiyle yine ilerleyeceğiz. Tarot bize neleri söylerse ben de sizlere onları söyleyeceğim. Genel hayatımızla ilgili hem aşktan hem e, sağlıktan hem kariyerden hem de maddi durumdan, paradan, yani genel olarak bilgi alacağımız bir fal olacak arkadaşlar. İki tane deste var karşınızda. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi pembe deste. İki desteden birini seçmenizi istiyorum. Ee, bu deste seçme konusunda da fazla yorum gelmiş. İşte odaklanamıyorum, seçemiyorum, ne yapmalıyım gibi. Arkadaşlar bu desteleri seçmeden önce bilmiyorum, belki hiç odaklanmayıp böyle enerji almayıp deste seçenler de vardır aranızda ama benim size nacizane tavsiyem diyelim buna. Faldan verim almak istiyorsanız, falda yani bu falı gerçekten kendiniz için dinlemek istiyorsanız bir ilk önce kartlardan enerji almanız gerekiyor. Enerjinizin tutmayan veya sizi çekmeyen kartlar zaten sizin için açılmayacak ve sizin için yorumlanmayacaktır burada. Bu nedenle bir videoyu durdurmanız veya da ben zaten bunları anlatırken, konuşurken destelerden birine odaklanıp bir tanesini seçmeniz daha mantıklı olacaktır. Eğer destelerden enerji alamıyorsunuz, ikisinin de kolyeleri var. Kırmızı destenin kolyesi, pembe destenin kolyesi. Kolyelere de odaklanmayı deneyebilirsiniz. Belki kolyeleri şu an karanlıktan pek göremiyor da olabilirsiniz ama en azından hani zaten enerjisinin sizi çekmesi gerekiyor. Çekmiyorsa e, pek de yapacak bir şey yok artık o saatten sonra. Fal sizin için açılmıyor demektir bu. Şimdi o zaman <clears throat> birinci desteğiyle başlayalım. Böyle bunu kenara alıyorum. Diğer destemizi. Evet, söylediğim gibi bu açılımda hani böyle kart kart açılım şeklinde sorular sormayacağız. Genel olarak tarotun bize söylediklerini ben de sizlere söyleyeceğim arkadaşlar.
on ila on iki kart arasında bir kart seçeceğiz. Daha sonra yine söylediğim gibi açmalı şekilde kartları tek tek açarak yorumumuzu yapacağız arkadaşlar. Hem sağlık, hem kariyer, hem varsa okuyan aranızda okulla alakalı, e, aşk hayatımızla ilgili de tabii <clears throat> bize e, yanıtlar verecektir yüksek ihtimalle tarot. <clears throat> Aynı zamanda sosyal çevreniz, sosyal yaşantınızla ilgili de e, cevaplar alabileceğiz diye umut ediyorum ben de. Böyle bu sefer bu destede on bir tane kart seçtik arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Ee, üzücü bir bitiş <clears throat> gözüküyor. İlk olarak şu anda destemizde, kartlarımızda diyelim. Ee, bu <clears throat> üzücü bitiş, ölüm kartı. Ölüm kartı genelde böyle hani <laughs> ölümle ilişkilendirilip e, bir yakının vefatı anlamında e, söyleniyor. Veya bunu duymuşsunuzdur belki ama e, bu sadece şu anda üzücü bir bitişin e, başlangıcı olarak görebiliriz. Bitişin, her bitişin sonunda bir başlangıç vardır. Tarot'un ana felsefesinden bir tanesi de budur arkadaşlar. E, bu bitişten sonra güzel bir başlangıcın da habercisidir. Fakat şimdi <clears throat> falımıza tekrar yorumumuza dönecek olursak. E, bir bitiş yaşanacak. Bu bitiş e, hayat bitişi, ölüm olarak adlandırmak ne kadar doğru bilmiyorum ama e, yakın zamanda bir aileden, yani çok yakın, çekirdek aileden değil de birinin vefatı söz konusu olabilir. Birini aramızdan kaybetmek söz konusu evet olabilir. Fakat bunun yanı sıra e, hani kariyer anlamında belki bir işten çıkarılma olabilir. Belki okuldan ayrılma olabilir artık. Bunu ne tarz yoracaksak bir bitişin bizi beklediğini, ardından da gelecek tekrardan bir başlangıcın olduğunu bize söylüyor. E, duygularını da olsun, maddiyatını da olsun içinde tutan ve biriktiren e, bir kişilik bir insan olduğunuzu söylüyor. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Maddi açıdan ilk başta şöyle ele alabiliriz. E, bir birikim yapma yolunda veya bir birikim yapma hedefindesiniz gibi gözüküyor. Bir şeyleri biriktirme, ekme. Hatta e, şunu da söyleyebilirim. Yüksek ihtimalle bu e, hasatı alma dönemine bile geçmiş olabilirsiniz. Yani bir birikim yapıyordunuz, bir birikiminiz vardı. Bunu yeme aşamasında bile olabilirsiniz gibi gözüküyor. Ve ileride de bu şekilde devam edeceğini söylüyor. Manevi anlamda da duygularınız içinizde duruyor. E, duygularınızı içinizde saklayarak büyütüyorsunuz.
Bu geçmişten ötürü, yani geçmişten gelen sebeplerden dolayı da e, duygularınızı çok fazla dışarı yansıtamayıp kendi içinizde büyüttüğünüz e, gözüküyor. Yakın <clears throat> ailede e, bir böyle tartıştığınız veya böyle fikir uyuşmazlığı yaşadığınız bir insan var ve aranızda da başka bir insan kalıyor gibi gözüküyor. E, yani üç kişilik <laughs> toplam bir kadro görüyorum. Birisiyle bir fikir ayrılığı yaşıyorsunuz, diğeri de ara bulmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Bu e, konuda biraz sıkıntılar yaşayabileceğiniz bir dönem sizi bekliyor gibi gözüküyor. Aynı zamanda e, bu güven sıkıntıları, güven problemleri çekiyorsunuz gibi gözüküyor. İnsanlara güvenmekte sıkıntılar çekebiliyorsunuz. Ee, insanlara inanmakta aynı şekilde de sıkıntılar çekebiliyorsunuz. Bu aşk hayatınızda sizi sanki bir adım geri atıyor gibi gözüküyor. Ee, ne kadar güzel bir başlangıç gibi gözükse de siz bazı şeylerin arkasında bir şeyler arıyor gibi görüyorsunuz. Bazı şeylerin arkasında hani böyle küçük küçük farklı şeyler var mı diye böyle bakınıyor, aranıyor gibisiniz gibi duruyor. Yeni bir başlangıç var sizin için. Bir iş anlamında, kariyer anlamında yeni bir adım. Bunu e, eğer öğrenciyseniz yeni bir okul olarak da algılayabilirsiniz. Eğer e, işle alakalı bir durumsa, yani şu an hala hazırda çalışıyorsanız belki terfi, belki yeni bir iş, belki yeni bir kol. Yani işle alakalı farklı, yeni, değişik bir başlangıç gözüküyor. <clears throat> Şimdi maddi anlamda aslında çok fazla sıkıntı çektiğiniz söylenemez ama bir böyle sanki duraksama, gerileme dönemine girilmiş gibi gözüküyor. Bu hani içinde bulunduğumuz durumdan ötürü de olabilir. Bundan kaynaklanmıyor da olabilir. Maddi anlamda bir şeylerin böyle sanki yavaşladığını veya durağanlaştığını, fakat ilerleyen zamanlarda bunların çözülüp çok güzel bir şekilde açılacağı gözüküyor. İş anlamında da söylediğim gibi yeni bir başlangıç, hatta yukarıya doğru bir ivme gözüküyor. Eğer bu <clears throat> dinleyen arkadaşlar, yani şu an dinleyen öğrenci arkadaşlar varsa da okul anlamında güzel bir e, ivme kazanacaklar gibi gözüküyor. Şimdi aşk <laughs> hayatından e, biraz da bahsedelim. Yoğun duyguları içerisinde yaşayan çok duygusal bir insansınız gibi gözüküyor. Bunu ne kadar aslında dışarıya belli edemeseniz de e, duygularınız sürekli içinizde ve yoğun bir şekilde yaşanıyor. Bu duyguları dışarı çıkarma safhasında aslında e, bunu yapmışsınız ve yaptığınızdan hani pişmanlık demek ne kadar doğru bilmiyorum ama e, yaptığınız şey sanki geri tepmiş veya boş çıkmış gibi gözüküyor. Bu nedenle bir pişmanlığınız var. Kafanızın hala takıldığı bir insan var. E, karşılıklı çekim yakaladığınız, hatta <clears throat> şu an ayrıysanız bu insandan hala sizi düşündüğünü düşünüyorsunuz. Siz de onu düşünüyorsunuz çünkü. Ve hala belki hani böyle gizli kanallardan, işte sosyal medyadan, başka bir yerden beni takip ediyor mu e, düşüncesi var kafanızda. Çünkü karşılıklı çekim yaşadığınızı düşünüyorsunuz. E, evet aslında e, karşılıklı çekim var gibi gözüküyor şu anda. Karşılıklı duygular e, aslında hala bitmemiş, yoğun gibi duruyor. Fakat e, iki tarafında sanki hem birbirinden sakladığı hem de artık geri adım atma konusunda e, buna gurur diyebilirsiniz belki, bilmiyorum. E, biraz çekinceleri var gibi gözüküyor. Sizin yaşadığınız şey daha çok pişmanlık, yani yaşadığınız duygu aslında daha çok üzüntü ve pişmanlık. Karşı tarafınsa kafa karışıklığı diyebiliriz belki bu durumda. E, yaptığı şeylerin yavaş yavaş belki farkına varıyor olabilir. Fakat onun bir kafasında karışıklık gözüküyor. Sizde ise daha çok pişmanlık, e, <laughs> nefret demek buna doğru olmaz aslında. Nefret e, gözükmüyor fakat hani içten içe nasıl ben böyle yaparım diye kendinizi yiyip bitirdiğiniz ve üzüldüğünüz e, bir aşk hayatı gözüküyor burada. Sağlık açısından belirli bir problem gözükmüyor. Sadece söyleyebileceğim e, kronik rahatsızlık aşamasında e, veya kronik rahatsızlık yaşayan e, kişiler varsa bu izleyenler arasında nüksetme ihtimali bu son iki üç hafta, son iki üç haftada bir nüksetme ihtimali olabilir. E, daha sonrasında sanki e, bel, boyun, omurga taraflarında bir rahatsızlık e, söz konusu olabilir gibi gözüküyor ama ciddi sağlık problemlerine yönelik bir açık bir tavsiye gözükmüyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bir kronik rahatsızlık. Kronik rahatsızlığınız varsa sürekli tekrarlayan, nükseden rahatsızlığınız varsa iki üç hafta içerisinde bu rahatsızlık da tekrar karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor. Şimdi şöyle tekrar bir en baştan bakıp toparlamak istiyorum bu falı arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi ilk başta bir bitiş söz konusu hayatınızda kısa zaman içerisinde. Ee, yani birini ya birini kaybetme ya da bir olayla, yani bir bağ kesilmesi gibi gözüküyor. Bir yeri terk etmek, birini kaybetmek, bir yerden uzaklaşmak, bir işin bitişi, bir bitiş söz konusu yani kısacası.
E, hayatınız genel anlamda aslında <clears throat> güzel ilerliyor. E, maddi yönden söylediğim gibi hem maddi yönden hem manevi yönden birikim yapan, biriktiren e, bir insansınız. Zaten bu maddi anlamda bunun da meyvelerini yediğiniz dönem gözüküyor sizin açınızdan. Güvenme konusunda bu büyük ihtimalle yaşadığınız ilişkiden dolayı insanlara güven konusunda sıkıntılar çekiyorsunuz. Ee, nerede, nasıl, ne zaman güveneceğim konusunda kendinize sürekli telkinler veriyorsunuz. Kendinizle bol bol konuşup bir şeyleri çok fazla düşünüyorsunuz gibi gözüküyor. Ee, insan analizi konusunda yani kimin nerede nasıl davranabileceğini aslında ölçebilen, tartabilen bir insansınız gibi gözüküyor. Buna, buna yüzden yani diğer olası insanlardan sizi bir tık farklı gösteriyor gibi duruyor. Ee, bunun farkında olmanız da aslında bu değişken için büyük bir etken. Yeni bir başlangıcınız söz konusu. <clears throat> Bu kariyer dedim, iş veya öğrencilik anlamında bir terfi olabilir. İş için böyle daha güzel bir iş olabilir. Farklı bir kanalda iş olabilir. Öğrencilik için de yeni bir okul, başka bir okul, güzel bir okul anlamında güzel bir başlangıç söz konusu aslında. E, duygularınız mantığınızı aslında ele geçirmiyor. Fakat duygularınızı içinizde çok yoğun yaşadığınız için bunlar için e, çok fazla düşünmek, kafanızı yormak zorunda kalıyorsunuz. Bu da biraz sizi e, yoruyor diyebilirim bu aşamada. E, Aslında mantığınızla duygularınızı kolay ayırt edebilen, e, nerede nasıl davranacağını görebilen, insanların da nasıl davranacağını tahmin edebilen bir insansınız. Fakat duygularınızın içinde çok yoğun düştüğünüz zaman işte bu görüşler biraz kısıtlanıyor gibi gözüküyor. Bu nedenle biraz dikkatli ve temkinli olmanız konusunda size uyarılar var arkadaşlar. Bu falımız bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olmanız beni çok mutlu eder arkadaşlar. Instagram'dan, YouTube yorumlardan bana ulaşabilirsiniz veya mail yoluyla Instagram D M'de. Herhangi bir sorunuz varsa veya özel açılımlar için oralardan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'la da sürekli ilgilenen bir arkadaşım var zaten. Oraya her mesaj attığınızda anında görüşme sağlayabilirsiniz. Falı buraya sarmış olan arkadaşlar varsa eğer şöyle kısaca bir bahsedeyim. Öncelikle on iki tane, on on iki tane kart seçeceğiz. on on iki arası. Falımız genel bir fal arkadaşlar. Sürekli e, hani aşk falı, aşk ile ilgili açılım yapıyorsun gibi yorumlar geliyordu. Bu nedenle genel bir açılım yapmak istedim. Hem kariyer anlamında hem e, eğer okulunuz varsa okul anlamında, iş anlamında, Sağlık anlamında, aynı zamanda da tabii aşk anlamında bize fikirler verecek, yorumlar yapmamızı sağlayacak bir açılım olacak arkadaşlar. Klasik açılımlar gibi olmayacak. Yani her kart numaralı ve kartların belirli anlamları olmayacak. Aça aça kartları aça aça tarotun bize ne söylemek istiyorsa ben de size onu ileteceğim. Şimdi destemizi kaldıralım. Şöyle başlayalım falımıza. <clears throat> Güzel, e, mutlu bir geleceğin habercisi olarak başlayabiliriz bu fal için. Güzel, mutlu, huzurlu bir gelecek e, ile ilgili güzel haberler gözüküyor arkadaşlar. E, maddi anlamda da belki şu an biraz sıkıntı çekiyor olabilirsiniz, bilmiyorum. Ama maddi anlamda da güzel günlerin e, geleceği anlamında işaretler var. E, şimdi şöyle bir başlayalım. <clears throat> Genel olarak falımıza. Bir kere hisleriniz e, sizin daima yanınızda olmuş gibi gözüküyor. Gelecekle ilgili öngörünüz de şu an hali hazırda zaten hayatınıza yön veriyor ve sizin e, halinizi, tavırlarınızı, duygularınızı, böyle her şeyi etkiliyor gibi gözüküyor. Hem hislerinize güveniyorsunuz hem de aslında hisleriniz sizi bir noktada yalnız bırakmıyor ve hep sizinle beraber oluyor gibi gözüküyor. E, bu maddi anlamda, e, gelecek böyle duygusal anlamda, bir birliktelik anlamında, aşk anlamında ne olursa olsun sanki önceden bir şeyleri tahmin edebiliyormuşsunuz gibi gözüküyor. E, bu da zaten sizin hoşunuza gidiyor ve bazı şeyleri atlatmanızda size yardımcı oluyor gibi gözüküyor. Hisleriniz kuvvetli, hislerinize güveniyorsunuz. Bu da e, hayatınızda küçük sıkıntılar daima e, çıkmış, sizi yormuş, e, bazen üzmüş gibi gözüküyor. E, geçmiş bir dönemde küçük gelgitli bir zamanınız olmuş gibi gözüküyor. Sanki böyle kafanızın karıştığı, ne yapacağını bilemediğiniz e, bir zaman yaşamışsınız gibi gözüküyor. Burayı atlatmak için sanki, yani daha doğrusu bilerek, e, kasti olarak isteyerek yapmamışsınız da e, kafanızdaki düşünceler olgunlaşmış. Hani böyle bir olgunluk, e, bunu yanlış anlamayın, yaşla falan alakası yok da kafanız olarak ya zihinsel olgunluk yakalamışsınız ve bir şeyleri artık daha güzel görmeye, daha iyi görmeye başlamışsınız gibi gözüküyor. Yaşadığınız gelgitler, yaşadığınız küçük sıkıntılar arkanızda kalmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, şimdi bu dönemle ilgili Bu yaşadığımız hani gelgitli dönemle alakalı e, ufak tefek sıkıntılar var. Şöyle bahsedelim. Ne yapacağınızı bilemez bir durumdaymışsınız gibi gözüküyor eskiden. Bu yaşamış olduğunuz ilişkiyle ilgili muhtemelen e, geçmişte yaşadığınız, sizi çok üzen, ne yapacağınızı bilemediğiniz bir duruma sokan, iten sizi bir ilişki yaşamışsınız. Aslında bu ilişki tam böyle sizin canlanma döneminizde, neşenizin yerinde olduğu ve güzel bir döneminizde gelmiş ve güzel bir şekilde gitmesini de hayal ediyormuşsunuz gibi gözüküyor ama maalesef ki sizin bir tarafınızdan alırken bir tarafınızdan vermeye sürüklemiş. Yani bazı şeyler yolunda giderken, bazı şeyler çok güzel giderken bir taraftan da bir şeyler kaybetmeye başlamışsınız gibi gözüküyor. E, bu yüzden de e, sıkıntıya düşmüşsünüz diyebiliriz belki bir noktada. E, güvenmemeniz gereken insanlara e, güvenmişsiniz. Bu sadece aşk anlamında değil. Evet, aşk anlamında da bir pişmanlığımız söz konusu şu anda. E, yapmamanız gereken şeyleri yaptığınız, güvenmemeniz gereken kişilere güvendiğiniz konusunda kafanızda düşünceler zaten olgunlaşmış. Bir şeyleri görmeye, yeni görmeye başlamışsınız ve e, görüş ufkunuz yeni açılmış gibi gözüküyor ama sosyal hayatınızda da aynı şekilde arkadaş anlamında da e, güvenmemeniz gereken kişilere güvendiğiniz ve arkanızdan dönen olayların sonradan farkına varabildiğiniz e, gözüküyor. Dediğim gibi bu kaderiniz için aslında bir dönüm noktası olmuş. Kendiniz aslında <clears throat> ne kadar istemli ne kadar istemsiz bu bir tartışılır ama bekleme, pozisyon olma, harekete geçmek için böyle doğru kararlar vermek için daha fazla düşünme e, yolunu seçmişsiniz. Yani <clears throat> yaşadığınız şeyler ardından yenilmeyi kabullenmeyip, yani tamam yenildim olacaklar bu kadarmış falan deyip böyle karalar bağlamayıp bir şeyleri olgunlaştırmak, düşünceleri olgunlaştırmak, fikirleri olgunlaştırmak adına adımlar atmışsınız gibi gözüküyor. Bu da e, hem hayata tutunmanızı hem de kendi kaderinizi değiştirmenizi, yeni bir yol çizmenizi sağlamış gibi gözüküyor. Bu nedenle de e, geçmişe kıyasla şu anda daha iyi kararlar verebiliyor, e, olayları daha iyi görebiliyor ve insanlara yaklaşım konusunda da insanları seçim konusunda da daha net kararlar verebiliyor gibi gözüküyorsunuz. E, duygularınız hala böyle körelmemiş gibi. <clears throat> Yani duygusuz, <laughs> hani böyle duygusuz bir insana dönüşmemişsiniz ama e, kalbinizi kime açacağınız konusunda sıkıntılar çekiyorsunuz gibi gözüküyor. Yani herkes artık bu kalbi açabilmeniz veya geçmişinizden bahsedebilmeniz biraz zor gibi gözüküyor. Kendinize saklamayı, duygularınızı daha çok içinizde yaşamayı, bir şeylerden emin olduktan sonra artık duygularınızı karşı tarafa aktarma konusunda kendi kendinize telkinler verip düşündüğünüz gözüküyor.
E, kariyer ve iş anlamına baktığımız zaman arkadaşlar aslında önünüzde güzel bir gelecek var. Güzel bir e, hem kariyer olarak hem iş olarak, eğer bunu izleyen arkadaşlar öğrenciyse de okul anlamında güzel bir gelecek söz konusu. Fakat e, bunun için kafanızı toplamanız gerekiyor. Söylediğim gibi e, bazen gelgitler yaşayabiliyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız gibi düşünceleriniz bir anda değişebiliyor. Bir anda parlayıp bir anda sönebiliyor. E, bu düşüncelerin e, yerli yerine oturtup düzgün kararlar verebilmeniz gerekiyor bazı noktalarda. Eğer bir işe başlamak istiyorsanız o işe gerçekten başlamak istiyorsanız başlayın. E, maymun iştahlılık diyemem belki buna ama hani sonuna gelmeden bir yarıda bırakma söz konusu olabiliyor. Bu işte de aynı, okulda da aynı, heves kırılması diyebiliriz belki buna. Bunu çokça yaşadığımız gözüküyor. E, bu heveslerin kırılmaması adına bir şeye başlamadan önce daha etraflıca düşünüp daha e, olağan kararlar almanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Hem işiniz için hem okulunuz için. E, çok inanılmaz e, başarılı tapta gözükmüyorsunuz şu anda. E, bunun nedeni de söylediğim gibi hevesinizin kaçması, yoğunluğunuzu oraya verememeniz. Hem okul anlamında hem iş anlamında söylüyorum. E, eğer isteseniz yapabileceğinizi biliyorsunuz, farkındasınız. Çünkü geçmişte bunun örnekleri söz konusu. Bu nedenle de e, söylediğim gibi iş veya okul anlamında siz kendinizi nerede görmek istiyorsanız orada alacaksınız. Bu yüzden önemli olan hem sizin ne düşündüğünüz, ne istediğiniz hem de nasıl yapmak için planlar kurmanızı söylüyorum ve tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu falımızın da sonuna geldik. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Falı beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sorularınız varsa eğer Instagram'dan, mail adresinden veya yorumlardan bana sorabilirsiniz. Özel açılımlar için de keza aynı şekilde Instagram'dan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.